Büyük annesi bu küçük prens sana emanet. Oh annesi işe gitsin, akşam da gelsin. Tamam mı?
Tamam annesi, tamam.
Ha? Tamam mı? Efendim. Benim buyurun. Niye gelmem gerekiyor? Telefonda söyleseniz olmaz mı? Tamam peki. Anladım. Tamam teşekkürler. Hemen geliyorum.
Ne oldu Kıvılcım, Betim benzin attı.
Anne hastaneden aradılar.
Ne diyorlar?
Anlamadım ki test sonuçları çıkmış. Yani gitmem gerekiyormuş. <laughs> Benim niye oraya gitmem gerekiyor? Niye şimdi bunu telefonda söyleyemiyorlar? Ben delireceğim anne.
Sakin ol yavrum, sakin ol. Belki telefonda söylemeleri yasaktır. Hadi bir an evvel git. Nedir ne değildir öğren, hemen de beni ara.
Sen benim oğlumsun. Hı? Oh. Al anne.
Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım.
Ben haber vereceğim.
Sen benim kuzumsun, sen benim kuzum. Kalk, kalk.
Ya ne demek bilgi veremiyorum? Ben o hastanenin sahibiyim, sahibiyim. Hepinizi pişman edeceğim. Hah, Kıvılcım.
Ömer, ya niye telefonda bize söylemiyorlar?
Geldi.
Böyle bir şey yapmaya hakları var mı?
Bilmiyorum, ben de konuştum. İlla yüz yüze görüşeceğiz dediler.
Ömer, kötü bir şey olmayacak değil mi? Bak çok korkuyorum ben. Ömer şu an çok korkuyorum.
Kıvılcım lütfen sakin ol. Allah'ın izniyle kötü bir şey olmayacak, bana güven.
Ya o zaman niye telefonda söylemiyorlar?
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya Umut Bey, madem test sonuçları çıktı niye telefonda söylemiyorsunuz? E, gerginiz, iyice gerildik.
Ömer Bey, Kıvılcım Hanım. Oturun lütfen.
Doktor bey ne oluyor?
Oturun lütfen.
Geç bakalım.
Bunu söylemenin kolay bir yolu yok ne yazık ki. Sonuçlara göre Kemal sizin oğlunuz değil.
Ne?
Nasıl?